Adam ya, adam ya. Geldi adam.
One mid link.
Abi şortum var, ne yapacağım?
Sakin olacağım, metanetli ol. O...
Ben kaçar.
One must be. Yeah, one B.
Jet and Viper. Reyna dink.
You will not kill my ally.
All three there.
Face'e basamıyorum lan.
Last two there. One sandwich, one pipes. Last sandwich, sandwich, sandwich.
Bilim Stone bak. Senle şu anda bir ve biriz biliyorum kardeşim, tamam mı? Bak. Büyük ihtimal yakında değilsin. İleride sağda olabilirsin. Ya da böyle timing falan yakalayıp beni sikmeye çalışacaksın. Şu anda bana fake attığını yüzde yüz emin değilim. Adam aldın gitti çünkü amına koyayım orbu. Duruyorum. Hala burada olduğundan eminim. Tamam mı? Birazdan karşı karşıya gideceğiz seninle. Aynen böyle sikeceğim ben seni götünü işte.
Çanta yolda.
One T P, one T P.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim beni
Armor'u alalım mı abi?
Al al.
Tamam mı? Bak geri kaçın, geri kaçsın herkes. Geri kaçsın, tamam mı? Ben dediğimde aynı anda saldıracağız hepimiz, aynı anda, tamam mı? üç, iki, bir, saldır! Allah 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 dalın dalın dalın. Kovala, yakala amına koyayım, yakala.
Bir düşman kaldı.
Aa! Ya, işte bu kadar.
Zehir yükseliyor.
Bize drone diye bir şey yok lan. Biz ondan yeniliyoruz.
Çekilin yolumdan. Zehir perdesi indi.
Good wall, man. Mid, mid.
Bir düşman kaldı.
Üçü indi. Zehir yükseliyor.
I take operator. Almasana ya, oynamasın.
What was that wall, man?
Can you heal? Can you heal?
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum sen buzlu muzlu jetinden bir habersin galiba.
Bakın şimdi.
Bezi var.
Şifacı indi.
Helal lan.
Two long.
Ara ve kur.
Two, two, two. Minus seventy.
Bir düşman kaldı.
Minus seventy on the
Nice. Helal lan.
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Right city, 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 city.
No armor again. Nice bro. He's crazy.
Minus one twenty above you.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Tabanca.
Bayanın gururuyum ben.
Karşı Sage manyak amına. Bize prostat mısın kanka? Niye lan, ne alaka amına koyayım durduk yerde?
Herkes akıllı olsun.
Oh my god man, oh my god man.
Güzel.
Ne kaldı ba?
Backside salon.
Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Ben de bayılmıyorum. Düşmanlar yakında.
Kanka yapma ya. Yapma amına koyayım, yapma ya.
Lan son Saldıran başlangıcında düştü.
Sağında. Bitti. Low H P.
Olmaz B main.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin lan.
B main.
Orada.
Lan dur geçeyim.
Let's go be oğlum, işte bu be. Boşuna o silah almadın sen amına koyayım ya.
Efendim canım.
Ne diyorsun lan? Bana mı diyorsun? Yok.
C T, C T.
Bir düşman kaldı.
Sen de beni geçeceksin.
Yes man. What was that flick?
Yeah yeah, let's go boys. Onların amına koyayım.
İnsanın karakteri
bu bana lazım. Çok iyi vurmadın mı?
Müteşekkirim. Şimdi bir bana bakın. Bana. Spike yerleştirildi.
Düşman silindi. Biri öldü.
Wait.
Bir düşman kaldı.
Bekle. Sen yayında küfür ediyor muydun?
Ben etmiyorum da ana sayfadayım.
Close, close, one close. I'm blind.
Nice.
Nice.
Backside, backside, nice.
Üç. Bariyer kuruldu.
Good job, bro.
Maybe B.
Plant, plant.
Çok iyi lan burası.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal lan Kay.
Bir düşman kaldı.
O neydi be?
Bitmiştir.
Hile hile kesin hile. Amına koyayım. Böyle bir şey olamaz ya. Nice. Arkadaşlar gerçekten hile değilim bu arada bak. Bana hile diyenler bir parmağını kaldırabilir mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aslan H P.
Bir düşman kaldı.
Jesus Christ, good shit.
Uf.
Tek tabanca. Nafile çabalar.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor. Spike A'da düştü.
Steam empty.
Wall is going down.
İndi.
One close left. Okay.
Ay.
Yeah, stop. No.
Abi ilk sol var bir tane.
Biliyorum biliyorum.
Fucking dog.
Hala orada çıkmadı. One is left close.
I'm gonna spawn. I'm gonna spawn. What I do? Yes, are they still here?
Burası.
Cat mid. Could be any.
La Viper low H P, I hit him.
Could be cheap.
Bir düşman kaldı. Dört.
Ya bak.